Hoş geldiniz. Selamun aleyküm dostlar. Bir haberle başlayıp ardından Ukrayna-Rusya cephesindeki son durumu aktaralım. Kosova Cumhurbaşkanı Osmani Rusya'yı suçladı. Rusya'yı Balkanları istikrarsız hale getirdiği için suçlayan açıklamalarda bulunuyor. Gelelim Ukrayna-Rusya sınırındaki son gelişmelere. Ukrayna kuvvetleri tarafından kontrol edilen cephe hattındaki köyler ve küçük kasabaların tahliyesine başlandığı duyuruldu. Bunun detaylarını aktaracağız ama neden tahliye ediliyor dersiniz? Gece saatlerinde yine Rusya'nın Donbas bölgesini bombaladığı belirtiliyor. Tabii ki bunu doğrudan Rusya yapmıyor. Rusya destekli ayrılıkçılara bu görevi Rusya veriyor. Daha sonrasında ayrılıkçılar da Ukrayna'ya saldırıyor. Ukrayna-Rusya krizinin çözümüne ilişkin diplomatik çabalar sürerken Donbas bölgesindeki Avdiivka şehrinin sınır hattında askeri helikopter hareketliliği dikkat çekiyor. Yine bu sabah Belarus'un Luniets şehrinde çok sayıda Rus zırhlı ekipmanın hareketi görüldü. Bu şehir Ukrayna'nın kuzey sınırından sadece 15 mil uzaklıkta bulunuyor. Avrupa Birliği liderleri de Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen Ukrayna konulu olağanüstü zirvede bir araya geliyor. İngiliz kaynaklar The Guardian'a konuştu. Ukrayna sınırında toplanan Rus kuvvetlerinin yarısı sınıra 48 kilometre mesafe içerisinde 14 taburdan daha fazla birlik yola çıktı. Rus askerleri sınıra daha fazla yaklaşıyor açıklaması yapılmış. 17 Şubat saat 19 itibariyle Rus işgal güçleri ateşkesi 47 kez ihlal etti. Toplamda 38 kez Minsk Antlaşması'nı ihlal eden silahlar kullanıldı. 122 mm toplar, 120 mm havanlar, 82 mm havanlar, ağır ve hafif silahlar kullanıldı şeklinde Ukrayna makamlarından resmi açıklama yapılıyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde Birleşmiş Milletler Genel Merkezi çevresinde gösteri düzenleniyor. Burada toplanan vatandaşlar Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik taleplerini protesto ediyor. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken da Rusya'nın Ukrayna'yı işgal için sahte bir terör saldırısı, kimyasal saldırı ya da sivillere yönelik insansız hava aracı saldırısını gerekçe gösterebileceğini söylüyor. Bilindiği gibi Amerika sık sık bu yöntemlere başvurduğu için aynısını Rusya için de düşünüyor. Yine İngiltere'den açıklamalar geldi. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, sınırdaki Rus askeri yığınının herhangi bir yavaşlama belirtisi göstermediğini söyleyerek şu anda Rusların Ukrayna sınırından çekildiğine dair kanıt yok ifadesini kullandı. Truss, Telegraph'a yazdığı makalede Rusya'nın sadece güce saygı duyduğunu, bu nedenle ABD dahil NATO müttefikleriyle Rusya'ya karşı güçlü bir yanıt vermeyi sürdüreceklerini iddia ediyor. Bakan Truss, İngiltere'nin Ukrayna'nın egemenliğine verdiği desteği teyit etmek ve Moskova'ya sınır boyunca askeri yığınağına son vermesi çağrısında bulunmak için bugün Kiev'i ziyaret etmesi bekleniyor.
Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Dediğimiz gibi tahliyeler başlamış durumda. Bunun detaylarını aktaralım. Donbas'ta sivillerin tahliyesi başladı. Sözde DPR ve LPR Cumhuriyetlerinde sınırlarında genel tahliye durumu ilan ediliyor. Yine aynı şekilde isyancıların bulunduğu bölgelerde de sözde yetkililerin tahliyeye başladığı belirtiliyor. Temas hattı boyunca bulunan yerleşim yerlerinden sivillerin tahliyesine karar verildi. Şu anda tahliyenin yerel halk üzerinde aşırı baskı yapılmadan tavsiyeyle yapıldığı biliniyor. Ancak sivillerin zorunlu tahliyesinin 24 saat içinde başlayacağına dair kanıtlar var. Şu anda kendi kendine cumhuriyet ilan eden bölgedeki kaynaklar önümüzdeki saatlerde birkaç düzine yerleşim yeri sakinlerinin zorunlu olarak tahliye edileceğini söylüyor. Bunun nedeni Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden gelen bombardımanın önemli sayıda arttığı iddiasına yer verilmiş. Yine Rusya başlayan Donbas bombardımanı ağır yanıt verirken dün bilindiği gibi anaokulunu vurmuştu. Bunu da hatırlatalım. Bu gelişme de önemli. Yine bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Rusya'nın Baltık filosunun Stovski projesi kapsamında 20.380 kodlu korvetinin Atlantik Okyanusu'nda konuşlandırılmasının videosu yayınlanıyor. ABD gemisi USS Roosevelt Destroyer bölgede bulunurken Ruslar da bölgeye geldi ve 5000 deniz milinden daha fazla yol kat etmiş durumdalar. NATO'da Ukrayna'yı izlemeye devam ediyor. Özellikle ABD'ye ait İHA'ların ve uçakların Kırım açıklarında ve Ukrayna'nın genelinde yoğun uçuş yaptığını her gün görmekteyiz. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski de cephe hattına gitmişti. Bunu da hatırlatalım dostlar. Bunun dışında dünyadan çok sayıda haberimiz var. Onlara bakalım. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal'ın Filistin ziyareti kapsamında Kudüs'ün doğusunda eski şehir bölgesini ziyaret ettiği belirtiliyor. Burada bir kiliseyi ziyaret ettikleri notu da düşürmüş. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi resmi temaslarda bulunmak üzere o da Filistin'e geldi. Batı Şeria'nın Ramallah kentinde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la görüşüyor. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de ömür boyu bakım sığınağında 180'den fazla kedinin Dünya Kediler Günü'nde görüntülendiği belirtiliyor. Avrupa Birliği ve Afrika üyesi ülkelerin liderleri dün toplandı. Yatırım, aşı, enerji, güvenlik ve göç gibi başlıkları görüşmek üzere toplantı yapıldı. Belçika'nın başkenti Brüksel'de 70'ten fazla lideri buluşturan 6. AB Afrika Birliği Zirvesi'nin ilk gün oturumu yapılırken zirveye Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel, Komisyon Başkanı von der Leyen, AB dönem Başkanı Fransa Cumhurbaşkanı Macron ev sahipliği yapıyor.
Zirvede Afrika ile Avrupa arasında geniş kapsamlı yeni bir ortaklık inşa edilmesi hedeflenirken AB'deki 27 ülke lideriyle Afrika'dan 40 kadar lider 7 ana konunun ele alınacağı yuvarlak masa toplantısı yapacak. Ocak-Şubat 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya neler transfer ettiğine dair infografik servis ediliyor. Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Amerikan B-52 bombardıman uçağına eşlik ettiği görüntüleri servis ediyor. Sık sık Amerika ile Suudiler arasında tatbikat yapılmaya devam ettirirken en son dün yeni bir görüntünün paylaşıldığını görmekteyiz. Amerikan B-52 stratejik bombardıman uçakları Suudi Arabistan üzerinde uçuş gerçekleştiriyor. Çin'e gidiyoruz. Çin'in savunma sanayisi ile ilgili haber paylaşılmış. Rand Corporation'daki araştırmacılar herhangi bir ülkenin savunma sanayi üssünün güçlü ve zayıf yönlerini 6 başlıkla değerlendirmek için tekrarlanabilir bir metodoloji oluşturdu. Bu kapsamda Çin'in zayıf ve güçlü olduğu alanlar not düşürmüş. Bu alanlarda ekonomi, yönetim ve düzenlemeler, işlenmemiş içerikler, üretme, iş gücü, emek becerileri, araştırma, geliştirme ve inovasyonun göz önüne alındığı belirtiliyor. Bununla ilgili rand.org'dan detayları okuyabilirsiniz. Ekranda avantajları ve dezavantajlarını görmektesiniz. İkisinden de bir tane okursak avantajları Çin hükümetinin merkezi gücü ve karar alma mekanizması tüm hükümet stratejilerini yönlendirmeye yardımcı oluyor. Dezavantajları ise öncelik verilmeyen konular liderliğin spot ışığı olmadan bocalayabilir. Bu hükümetin yanlış teknolojiye bahis yapması ve işletmelerin yenilik yapmaktan korkması durumunda risktir cümlesi kullanılmış. Savunma uygulamalarıyla ilgili 37 mineralden 18'i Çin'de konsantre ediliyor. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Detaylı bir araştırma. Evet dostlar, hoşça kalın.